Evet, şimdi 200 Newton'luk yükümüzü kaç Newton'luk kuvvetle yukarı çekiyoruz ona bakacağız. Burada iki tane F kuvveti yükü çektiği için kızlar ne diyoruz? 2F eşittir 200 Newton'a. Tek bir F'i kaç buluyoruz? 100 Newton buluyoruz. O zaman ne diyoruz burada? Yük 200 Newton ama kuvvet 100 Newton çıktı. O zaman bu ne demek? Kuvvetten kazanç var. Kuvvetten kazanç varsa iş de değişmeyeceği için yoldan kayıp var. Bir kere bunu biliyorum. Ama bunu görselleştirmek istedim. O yüzden cetvelle yükün başlangıçtaki noktası maviyken 5 santim çektiğim noktası ise kırmızı. Bunun da başlangıç noktası mavi. Çektikten sonra yani 5 santim yükü çektikten sonra buna bakıyoruz. 5 santimken bu ise cetvelle ölçtüğümüzde 10 santim yol alıyor. Yani bu ne demek? Bu H kadar çekilirse kuvvet 2H çekilir.